Ya Rabbi, kıyamete kadar bizim yolumuzda bulunanlar, bizi sevenler ve ömründe bir kere türbemize gelip ruhumuza Fatiha okuyanlar bizimdir. Bize mensup olanlar denizde boğulmasınlar, ahir ömürlerinde fakirlik görmesinler. İmanlarını kurtarmadıkça ölmesinler, öleceklerini bilsinler ve haber versinler ve de ölümleri denizde boğularak olmasın. Bu dua Hüdayi Hazretlerinin sevenlerine duasıdır.
Aziz Mahmud Hüdayi 1541 yılında Ankara'nın Şerefli Koçhisar ilçesinde dünyaya geldi. Tahsilini farklı illerde tamamladıktan sonra İstanbul'a gelerek birçok camide görev aldı. 1598 yılında Üsküdar'da cami ve dergah yaptıran Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin asıl ismi Mahmud'dur. Hüdayi ismi ve Aziz sıfatı kendisine sonradan verilmiştir.
Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin neslinden olup seyittir. Bunu ilahilerinin birinde Ceddimu Pirim Sultan sensin ya Resulullah diyerek dile getirir.
Hüdayi Hazretleri İstanbul'da yaşadığı dönemde Osmanlı padişahlarının saygısını ve hürmetini kazanmıştır. Bir asra yakın ömür sürerek menkıbeleriyle gönüllere taht kurmuş bir kişidir. 3. Murat, 1. Ahmet, Genç Osman, 4. Murat gibi toplamda 8 padişahın dönemini görmüş ve sohbetiyle, muhabbetiyle, ilmiyle birçok kişiye hem yol göstermiş hem de ışık olmuştur.
Evliya Çelebi 7 padişahın Hüdayi'nin elini öptüğünü ve 170 bin müride el verdiğini belirtir.
1598 yılında yaptırdığı cami ve dergah ile Hüdayi Hazretleri ilmini burada sürdürmüştür. Günümüzde türbeye camlı bir alandan girilir. Giriş yapılan kapının üzerinde 4 mısradan oluşan bir kitabe bulunur. Ancak bu kitabenin tarihi ve kime ait olduğu bilinmemektedir. Türbe sofasının sol tarafında bir kerebet, üzerinde divit ve hokka bulunan bir rahle, sağ tarafta sebil ve bir de kuyu vardır.
Kuyu hakkında birçok farklı rivayet bulunur. Bu suyun zemzem suyunun bir kolu olduğu da iddia edilmektedir.
Türbenin ortasında daire kesitli 4 mermer sütuna oturan ve içeride 13 parçaya ayrılan ahşap bir kubbe vardır. Aziz Mahmud Hüdayi'nin ahşap sandukası bu kubbenin altında bulunur.
Türbenin üst tarafında bulunan Aziz Mahmud Hüdayi Camii Osmanlı'nın son döneminden kalma eserlerdendir. 1850 yılında Üsküdar Çarşısı'nda çıkan yangında dergah büyük oranda zarar görmüştür.
Caminin ikinci inşası yapılan ilk hali hesaba katılmadan Aziz Mahmud Hüdayi'nin yaşadığı döneme tamamen zıt bir şekilde 19. yüzyılın başlarında Fransa'da ortaya çıkan ampir üslubuna göre inşa ettirilmiştir. Caminin giriş kapısının üzerinde Sultan Abdülmecid'in tuğrasının yer aldığı bir kitabe bulunmaktadır. Giriş kapısının sağında yer alan ve daha küçük olan diğer kapı daha çok tekke sakinlerinin kullanımına tahsis edilmiştir. Bu kapının üzerinde ise Aziz Mahmud Hüdayi'ye ithaf edilmiş bir beyit bulunur. Hünkâr mahfilinin girişi külliyenin içinden geçen sokağın diğer tarafında kalmıştır. Ahşap kaplamaya sahip olan ve hünkâr kasırlarında rastlanan örneklere benzeyen girişin üst katı iki çift ahşap sütunun yardımı ile sokağa köprü ile geçerek camiye bağlanır. Hüdayi Hazretleri 1628'de vefat etmiştir. Mezarı İstanbul Üsküdar'da kendi dergahı yanındaki türbesinde bulunur.
Üsküdar'da kendisine verilen toprakları hayır işlerinde kullanarak halka dağıtmıştır. Zengin bir hayat sürmektense çilli bir derviş olmayı tercih etmişti. Okulun sırlarına selam olsun. Gönüllerin sultanı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri.